Okyanus akıntısı, dalganın devinimi, kıyılardaki düzen, rüzgarın deflasyonu. Elbet, elbet gönül ağacının dalları da kırılır. Yere düşen çırpısından minicik kor harlanır. Ateş parçasından kopup kıvılcım olabilir. Yüze çarpan alevlerden herkes, herkes yönünü anlar. Bu yükün toplamlarıyla başlar içsel ağırlık. Direnci ölçmek için toplanır tüm değerler. Eğer, eğer tutuyorsa çok güçlü bir orantı ya da zayıf kaldıysa ufacık halsiz nokta, hemen başlar içinde gizlenmiş o aşınım. Bu oluşumun adı hasarlı bileşenler. Yükleme sınırı ne? Nere sefer bölgesi? Kimden, kimden miras söyler misin? Bu ağır yönetmelik var mı kanun hükmünde? Aşk için, aşk için ufacık kararname. Sen, sen beni içe akışlı havzaya mı benzettin? Aşındırıp taşındırıp biriktirip hapseden, kayanın çatlaklarında dolmuş suyla boğulan. Of! Göğsümde bir ağrı var, tenimde bir terleme, nefes alışımda zorluk, midemde bir bulantı. Sola baksam iskele, sağda görünmez sancak. Akışık değil bu yol, tufana, tufana açmış kucak. Gel, gel bu deli yüreğe, iklimlerini anlat. Ucu açık yasalarla hüküm ver, zindana at. Bunca sevme, bunca sevme yetisini küstürüp zoru dayat. Bu sevda dağı sallardı nefesi zorlayarak. İçindeki ışığı kör gözüyle arayan. Terk et, terk et limanlarımı, bütün, Bütün seferler iptal. Bütün seferler iptal.
Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat.
Bütün seferler iptal.
Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat.